Batman'ın Gercüş ilçesinde çiftçilerin yıl boyunca emek verdiği fıstık ağaçlarında hasat başladı. Sabah erken saatlerde bahçelere giden üreticiler topladıkları fıstıkları yeni kurulan tesiste kabuklarından ayırıyor. Çiftçi Edip Turgut bu yıl yağışların az olması nedeniyle verimin düştüğünü, bu yüzden kilogram fiyatının yaklaşık 600 Türk lirası olduğunu söyledi. Yeni kurulan makine sayesinde fıstık ayıklama işlemlerinin daha kolay hale geldiği belirtildi.
Şu anda fıstıklarımızı getirmişiz, değirmenden geçirip kabuklarını soyup getirmişiz. Sudan geçiriyoruz. Boş olanları ayırıp şöyle şekilde, dolu olanları da ayrı şekilde dama seriyoruz. Fıstık hasadı ilk önce iyi bakmamız lazım fıstığa. Fıstığa iyi bakmamız lazım. Ondan sonra fıstık olduğunda 9. ayda gidip bu fıstıkları topluyoruz. Sabahın erken saatlerinde gidip topluyoruz ve değirmene götürüp kabuklarını soyuyoruz. Bu aşama geçti mi sudan da geçiriyoruz. Su aşamasından da geçiriyoruz. Dama getirip kurutup öyle satışa sunuyoruz.
Kilosunu kaça satıyorsunuz peki?
Kilosu normal şekilde kapalı olmayan %80-90'ı açık olan kilosu 600-650 arası gidiyor bu sene. Gidecek Allah'ın izniyle. Verim kalitesi şöyle bir şekilde. Verim kalitesi kuraklık nedeniyle %50'ye 60'a yakın verim kaybı düşüyor.